Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. 14 Eylül'ün ürünlerine bakacağız Şok'ta. Hemen şöyle bakalım. Önceden detaylı olarak geçelim ürünlere. Böyle üçlü kahve yanı bardakları var. Pembe çiçek desenli. Fiyatı da 34.95 35'e geliyor. Devamında böyle üçlü su bardakları var. Aynı desenlerde. Hemen bunda fiyatına bakalım. 49.50'ye geliyor. 8 parçalı çay takımını gösterelim. Hemen şöyle bir adet çıkaralım. Ürün bu şekilde. Gayet şık duruyor. Bunun fiyatına da bakacağız. Hemen şöyle bir de tabağını göstereyim. Bu şekilde sade basık bir ürün. Bunun da fiyatına bakalım. 80 diye hatırlıyorum. Evet, fiyatı 80'e geliyor. 8 parçalık bir ürün. Sonrasında Paşabahçe'nin su bardakları var. Üçlü olarak satılıyor. Hemen fiyatını birazdan vereceğim. Hemen sonrasında yine böyle bir üçlü satılan ürün var. Fiyatı 40 liraya geliyor. Böyle kaşıklar var. Altılı olarak satılıyor. Fiyatı 10 lira. Şöyle su bardaklarını gösterelim. Love'ın 35'e geliyor. Üçlü meşrubat bardakları. Biraz önce dediğimiz gibi fiyat 50 lira. Şöyle yine Love'ın diğer bardaklarını gösterelim. Böyle meşrubat bardakları var sade olarak. Hemen fiyatına da bakıyoruz. Fiyatı 33'e geliyor. Şöyle yine Love'ın su bardakları var. Fiyat 35. Bunu da göstereyim. Bu şekilde bir deseni var. Bu da üçlü olarak satılıyor. Bunun fiyatı da 30. Hemen Paşabahçe'nin farklı bir ürünü var. Fiyat 35. Bunlar da hep üçlü olarak satılan ürünler. Bu da meşrubat bardağı üçlü olarak 40 lira. Şöyle kaşıklı baharatlık var. 15 liraya geliyor bunun fiyatı da. Yine devam ettiğimizde böyle yağdanlıklar var. Fiyatı 8'e geliyor. Devam edelim. Luminak markasının ürünlerine geçelim. Böyle oval fırın kabı var. Hemen fiyatına bakıyoruz. Fiyatı 30'a geliyor. Böyle servis tabakları var. Şöyle kasesi 11.95'e geliyor. Tatlı servis tabakları bu şekilde. Altta da servis tabağı var. Ben fiyatları size toplu olarak göstereceğim. Genel olarak bu şekildeler fiyatlar. 14 liraya geliyor. Siyah servis tabağının kaseler var. Küçük ve büyük olarak şöyle göstereyim. Orta boylarda olan ürünü. Bir de küçük olanı var. Fiyatlar 7 ve 8 lira olarak değişiyor.
Devamında meyve kaseleri de var. Bunlarda da farklı desenlerde ürün seçeneği var. Karelerde ve yuvarlak olarak. Bunlarda da fiyat 24,95, 25'e geliyor. Bu da yemek tabakları, biraz orta boyun üzerinde iki farklı renk seçeneği var. Fiyatlar 15 lira. Hemen Luminarc markasının cam kasesini de gösterelim. Bu şekilde bir modeli var. 5 liraya geliyor. Paşabahçe'nin tabakları var. Cam pembe renkte 13 liraya geliyor. Tatlı servis tabağı da aynı şekilde aynı fiyatta. Onu da bu şekilde gösterelim. Farklı renklerde mevcut. Böyle pastalar için servis tabakları var. Boyutunu bu şekilde göstereyim. 30 liraya geliyor bunun fiyatı da. Devam edelim. Şöyle Luminarc markasının çerezlikleri var. Fiyat 10 lira. 12 santim genişliğinde. Diğer çerezlikler de aynı şekilde aynı fiyatta 10 liraya geliyor. 11 santim genişliğinde. Şöyle çay kaşıklarını göstermiştik zaten. Fiyat 10 lira. Devam edelim. Şöyle ilerleyelim. Böyle yine çerezlikler var uygun fiyatlı olarak. 4 lira ve 5 lira olarak ürün mevcut. Şöyle pandalı şişe var. Fiyat 9 lira. Matara var, 8 liraya geliyor. Bu şekilde. Yağdanlıklar var. Hemen bunun da fiyatına bakalım. 9 liraya geliyor. Böyle takı organizeri var. 3 bölmeli olarak. Hemen bunun da fiyatını söyleyelim. 25 liraya geliyor. Tuvalet peçetesi için askılık var. Fiyatı 20'ye geliyor. Şöyle köpekler için mama kasesi var. 20'ye geliyor. Kağıt havlu için de askılık var. Böyle bir parça. Hemen fiyatına bakalım. Fiyatı da 27'ye geliyor. Böyle cezveler için askılık var. 20'ye geliyor. Şöyle Paşabahçe'nin şişesini de gösterelim. 25 liraya geliyor bunun fiyatı da. Bardaklar var. Bunları da gösterelim. Gayet güzel. Çizgi film karakterli çocuklar için 7 liraya geliyor. Kupa bardaklar var. Onu da bu şekilde göstereyim. Hemen fiyatını da söyleyelim. 8'e geliyor. Şöyle ikili olarak Paşabahçe'nin servis tabakları var. Kahvaltılık için. Fiyat 20'ye geliyor. Devamında böyle toz almak için ürün var. Toz çekeceği. Fiyatı 40 liraya geliyor toz alıcının. Üçlü çerezlik var. Bunun fiyatı 30 liraya geliyor. Şöyle ikili olarak satılanın da fiyatı 22 lira. Onu da göstereyim. O da bu şekilde.
Şöyle emayenin kızartma tavası var. Süzgeciyle birlikte fiyatı 80'e geliyor, 26 santim genişliğinde. Şöyle hemen diğer tavaları gösterelim. Kumsal'ın 32 santim genişliğinde tavasının fiyatı da 100 liraya geliyor. Soslukların fiyatları da 30 lira. Farklı renklerde de ürün seçeneği var. Kumsal'ın sahanı var. Şöyle 20 santim genişliğinde, fiyatı 65'e geliyor. Hemen şöyle mama kaselerini de gösterelim iki bölmeli olarak. Fiyatı 30 lira. Bir de sade böyle kase olarak var. Bunun da fiyatı 17 lira. Şöyle sunumluk var 8'e. Böyle borcamlar için kapaklar var silikon olarak. Bir de yuvarlak olarak var. Bunların fiyatları da 20'ye geliyor. Bunun fiyatı da bu şekilde. Kurabiyeler için kalıplar var. Fiyat 10 lira. Mandallar var. Hemen bunun da fiyatına bakalım. 30 lira. Üçlü böyle priz var. Çocuklar için akım koruyucu. USB kablosu da var. 129 130'a geliyor fiyatı. Şöyle kaseler var onlu olarak 10 liraya geliyor. Üçü bir arada French pressler var. 80 liraya geliyor. 750 milimlik bir ürün. Hemen şöyle göstereyim yine de sizlere. Kalitesi gayet güzel ürünlerden biri. Fiyatı da böyle. Şöyle ölçüleri de gördüğünüz gibi. Devam edelim. Hemen şöyle mısır patlangaçı var. Bu şekilde. Bunun da fiyatı 10 lira. Şöyle kek kalıpları var Kumsal'ın. Bunlarda da farklı renkler var. Fiyat 50 lira. Şöyle süzgeçli kaşıklar var. Fiyatlar da 20. Devam edelim. Böyle spor matı var. 70'e geliyor. Gri renkte bir ürün. Böyle tabaklar için yıkama ürünü fırçası var. Şöyle iki taraflı olarak fiyat 13'e geliyor. Çöp kovası var. Böyle. Fiyatı 20 lira. Şöyle ahşap tepsiler var. Hemen bunun da fiyatını söyleyelim. 30'a geliyor. Derin dondurucu için saklama kapları var. 5 lira. Düzenleyiciler var 10 liraya. Buzluklar var 13'e geliyor. Farklı renkleri de var bu ürünün. 13 lira gibi bir fiyatı var buzlukların. Bu da kırmızı olanı. Devam edelim. Şöyle tepsileri gösterelim. 14'e geliyor. Bunda da farklı renkler var. Orta boylarda metal tepsinin.
Şöyle hemen kesme tahtasını da göstereyim. 65'e geliyor fiyat olarak. Devamında şöyle seramik sunum tabakları var. Fiyat 8. Yuvarlak olarak da sunum tabakları var. Bambu olarak geçiyor. Fiyatı 30. Şöyle dekoratif tepsi var. Fiyat 27. Amerikan servisi var dörtlü olarak. Hemen şöyle göstereyim. Fiyatı 30. Maşrapa var bebekler için. Hemen bunu da fiyatını söyleyelim. Fiyatı 6. Gördüğünüz gibi detaylı olarak sizlerle birlikte ürünleri inceledik. Bu şekilde bu haftanın ürünleri 14 Eylül 2022 Çarşamba'nın. Görüşmek üzere.